Herkese merhaba, Erdem Baş ben, kanalıma hoş geldiniz. Ee, San Francisco'daki seyahatlerimiz devam ediyor. Cupertino'ya geldik. Cupertino, e, Apple'ın merkezinin olduğu bir şehir. Dediğim gibi burası daha önce de bahsettim. Burada Silikon Vadisi'nin içerisinde bir sürü şehir var. Sınırına kadar yani. Yani iki tane dağın arasında bir vadi oluşmuş. Bu vadiye de Silikon Vadisi demişler. O vadide bir sürü şehir var. Bunlardan bir tanesi de Cupertino. Cupertino aynı zamanda Apple'ın merkezi. Burada e, birazdan gösteririm. Apple'daki bir sürü e, binalar var. Hatta Apple'ın binasını gördüm. Ana binasını. Muhteşem bir bina. Şey gibi düşünün. Böyle bir yuvarlak, böyle bir tekerlek gibi bir bina düşünün. Kocaman bir tekerlek. Ortasının boş olduğu, hatta ortasının yeşil alanlarının olduğu. Yani e, yekpare bir yuvarlak olduğunu düşünün. Öyle bir e, şey, e, bir bina. Şu anda da şeyine geldik, App Store'una geldik. Showroom'u gibi. Orayı gezdireceğim birazdan size. Cupertino'dayız. Buradaki şehir isimleri burayı e, Amerikalılar, e, Meksikalılardan aldıkları için İspanyol, yani İspanyol e, isimleri çok fazla değiştirmemişler yani. Bu, o isimleri kullanmışlar. Palo Alto, Cupertino, e, Los Gatos falan gibi böyle bir sürü e, isim bulmuşlar. Onlar isimleri kullanmışlar, devam etmişler. Biz de şu anda şeye geldik, e, Apple'ın merkezine geldik. Bu arkamdaki bina şurası. Dur şöyle, heh, <laughs> şurası showroom'u, orayı göstereceğim. E, ziyaretçiler geliyorlar. Eskisi gibi tabii şey olmadığı için, e, nedir onun ismi? Online olmadığı için, e, insanlar çalışmadığı için, online çalıştığı için daha doğrusu, e, evlerinden çalışıyorlarmış. Biraz daha sakinmiş. E, içeriye gezdireceğim size. Birazdan orayı göstereceğim. Şimdi kamerayı döndürüyorum. Böyle girdim içeriye. İşte görüyorsunuz etrafı. İnsanlar bu şekilde ee, bakıyorlar. Ben de ürünlere bakarım. Şimdi burada Mac Air'lar burada var. Gençlere baksanıza, özgürce konuşuyorlar. Bakıyorlar. Bütün Apple'ın bütün ürünleri burada. Telefon kılıfları falan da var. Karşı tarafta kulaklıklar falan var. Ee, burada e, bilgisayarlar var. Ee, iPhone'lar bu tarafta. iPhone on dört, yeni çıkan on dörtler burada var. Evet. Görüyorsunuz. Fiyat falan yazmıyor. Bakmak lazım. Fiyatları nedir? Üzerine girmek lazım. Ben sadece şu anda size göstereyim. Daha sonra şeyi gösteririm diye düşünüyorum. Evet. İncelemeniz için buraya koymuşlar. Şimdi binayı da göstereceğim size. Önce bir gezdireyim. Önce bir gezdireyim şöyle size.
Yani her masada iPhone'ları koymuşlar. Şurada da Apple'ın tişört ürünleri falan var. Onları göstereyim size. Apple Watch'ların ee, saat kılıfları falan şeyleri var. Kordonları var. Apple Watch'lar için. Watch'ları da buraya koymuşlar. Evet. Çok başarılı. Buradan böyle seçenekleriniz var. Kordon seçebiliyorsunuz. Burada da güzel böyle Apple Park'ın tişört ürünleri var. Şu figürler tişörtlere basılmış. Evet. Almak isteyenler için hediyelik eşya durumu yani. Çok güzel. Çok iyi. Şimdi size içeriye doğru arka tarafı, buranın arkasını, yani bu tarafın arkasını göstereceğim. Orada iPad'le e, Apple binasının merkezinin e, size gösteriyorlarmış. Bizim arkadaşlarımız o taraftaydı. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Onlara söyleyeyim, göstersinler bize. Apple binası. Aa, maketi buradaymış. Bak şimdi gördüm. Çok iyi. Bakın. Apple'ın merkezi. Şimdi bina bu. Yani yerleşke bu. Buradaki bunların hepsi e, Apple'ın kendi e, çalışanları için e, şeyleri, binaları böyle bir alana kurulmuş. Ve ana bina da şu. Ana bina da şu. Evet. Yani böyle bir ana binası var. Ortası boş. Ee, binanın yeri de şurada arkadaşlar. Şurada görünüyor. Atan fotoğraf çekiyor. Şurada görünüyor. Evet. Bu tarafta. Maketi bir daha göstereyim size. Evet, şu şeyden görüyormuşuz galiba. Apple'dan bana göstersenize. Nereden görüyorsunuz? iPad'den. Gösterin bakayım bana. Nevşo göstersene. Şimdi Nevşo binayı gösterecek. Aa, çok iyi. Bak otoparkların girişleri falan filan. Buradan gidiyorsun kapalı otoparka. Ya bina çok iyi değil mi ya? Apple'ın ana binası. Şimdi buradan tekrar bir tane iPad alıp şeyi gösterecekler bize. Okey.
This way. You go. And just hold it with both hands and you can touch, touch there.
Okey. Okey.
There you go.
Aa, Apple böyle tutarak. Nevşim alıp gelsene bir tane. Süper. Abi iPad'i tuttuğu zaman e, buranın e, şeyini gösteriyor. <clears throat> Görüntülerini gösterecek. Rahmetli Steve Jobs ya. Adam yapmış yani. Bu kadar servetim var, bu kadar tesislerim var. Ama işte mukadderat. Yani bunu göremeden, tadını çıkartamadan öyle bir marka bırakıp gidiyorsun. Bu dünyayı terk ediyorsun. Üzücü. Ben Nevşim'in yanına doğru gideyim. Diyor ki, anlatıyor bak, böyle gösterirseniz diyor, buradan bakabilirsiniz diyor.
There you go.
Okey.
Okay.
Aa evet. Şimdi göster bakayım.
Ee, şimdi şöyle açabiliyoruz.
Tamam.
Şurası otopark.
Neresi?
Burası, yani şu gördüğümüz yer, baktığımızda içini görüyoruz otoparkın.
Evet. Aha. Aha. Otoparkın içi. Aa evet, şunlar.
Evet, arabalar.
Harika. Kapalı otopark.
Evet, şu gördüğümüz daire de ofislerin olduğu yer.
Aha. Evet, ofislerin olduğu yer.
Ee, onu da açabiliyoruz.
Bak şuradan tünellerden giriyoruz galiba şeye.
Evet.
And the screen goes dark.
Şöyle içini görüyoruz.
Aa çok iyi. Ofis katı. İşte çalışanların masaları bilmem neleri.
Evet.
Çok iyi.
İçerisi de şöyle tekrar indirelim.
Kapat.
Yeah, if you drop it down,
Şöyle de yakınlaşmamız lazım.
Açmamız lazım. Evet. İşte binanın ortasında şeyler var. Ağaçlık alan var ya.
Evet.
Bina bayağı tekerlek gibi yuvarlak. Harika. Şuradan da şey giriliyor. Ee, içeriye, ana binaya alttan giriyorsun galiba.
Hı hı.
Yolun var.
Şurada bir tünel var. Yani otoparktan geçiyorsun.
Evet. Şurası yani. Şuradan görüyoruz.
Evet.
Evet.
O tünelde otopark çıkışında arabaları da görüyoruz zaten.
Okey. Arabalar da gidiyor, evet. Dur bakayım. Şöyle göreyim ben tekrar.
Şu tarafa gidersek içeride göl falan var.
Tabii gel o tarafa doğru gidelim. İçeride göl mü var? Adamlar binanın içine göl yapmışlar. Çok iyi. Şöyle hemen yaklaşalım. Binayı daha rahat görmek için.
Şöyle ofisler yine.
Ofis katı bunlar. Çalışanların masaları bilmem neleri falan filan. Çok iyi.
Şöyle evet, bakarsanız iç.
Evet.
Burası bir gölmüş.
Evet.
Ofisi böyle daha iyi görürüz sanırım.
Evet. Evet. Aa, çalışma ofisleri böyle. Apple'ın binasını gösteriyorum. Türkiye'de ilk. Evet. Herhalde başka YouTuber girmemiştir diye düşünüyorum buralara. Aa, çok güzel çalışma alanları varmış. Ne burası ya? Şey mi?
Ee, bayağı evet evet ofisin içi bu cam zaten.
Masalar diyorsun değil mi? Ha? İçi.
Şuralarda sanırım dinlenme alanları.
Olabilir. Ha, evet. Öyle görünüyor.
Evet, masalar falan. Ay, insanlar koşu yapıyorlar.
İnsanlar koşuyorlar, görüyorlar. Sanal gerçeklikte görüyorsunuz. Çok iyi.
Sanal gerçeklikte görüyorsunuz. Yani böyle çizmişler, böyle maketi koymuşlar.
İndiriyoruz.
Böyle, e, iPad'lerle de, e, şey yapabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Abi çok iyi ya bak, yeşil alan koymuşlar ya. Bir de şöyle, biz dışarıdan mesela burayı gezerken, yani şu alanı gezerken buralarda falan filan kapalı tabii, ağaçlık koymuşlar. Dışarıdan görme şansın yok içeriği. Abi çok güzelmiş. Rahmetli bugünlerin tadına varamadan Allah ne denir? E, toprağı bol olsun. Yani sonuçta evet, Jobs'ı anıyoruz çünkü inanılmaz bir şey, e, teknoloji bırakıyor insanlık için.
Steve Jobs'ı anıyoruz.
Tamam, çok para mok para ama yani bize göre çok para ama <laughs> ya çok komik değil mi ama ya? Çok hoşuma gitti. Şimdi bir şey söyleyeceğim ama ya adam böyle milyar dolarlık bir tesis yapmış. Yani Türkiye'de adamdan daha çok kazanılıyor vergiyle ya. Böyle bir şey var mı ya? Çok iyi. Evet. İşte böyle. Evet, gördüğünüz gibi Apple'ın showroom'u burası. Binalar bu şekilde. Size az önce gösterdiğim gibi iPad'den üç boyutlu olarak. Ee, ne deniyor bu teknolojiye bilmiyorum. O şekilde göstermiş oldum size. Şu arkamdaki abi de Avatar Atakan'a benziyor aradaki. <laughs> Yemin ediyorum ona benziyor. Bakın şu aradaki abi. Evet. Şu arada bize doğru bakan abi. Avatar Atakan'a benziyor. <laughs> Selam olsun buradan. Yemin ediyorum çok benziyor. Her neyse. Evet efendim, gördüğünüz gibi Apple'ın merkezi burası. Çok şık koltuklar koymuşlar. Ee, insanlar burada yeni ürünleri inceliyorlar, bakıyorlar. Binaları güzel. Hiç fiyat farkına, işte fiyat kıyaslamasına girmeyeceğim. E, malum biliyorsunuz yani fiyatlar nasıl? Amerika'daki fiyatları herkes biliyor. Ben bir tane <laughs> iPhone on üç Pro Max aldığımda onun çektim, koydum, bu kadar aldım, ettim diye bir sürü mevzu oldu. O yüzden hiç girmem o toplara. Bir kere. Anca bir kere yerler onu. İkinciyi yemezler yani. Bir daha girmem o topa. Merkezi burası. E, showroom'u burası. Göstermiş oldum. Yani çok güzel, çok kocaman bir e, kompleks burası. E, çalışma alanları. Yani dünya markası. Dünyanın en büyük markalarından bir tanesi Apple. E, yakışanı da o zaten. Yani böyle binalar, böyle yerler, böyle teknolojiye e, böyle yerler yakışırdı. Durum bu efendim. E, herhalde e, Türk YouTuber'lar arasında binayı böyle gösteren tek benimdir diye düşünüyorum. Başka içeriye giren var mı? Biz hoş içeriye giremedik ama dışarıdan da olsa içerisi hakkında sizlerin bir fikir elde etmesine e, sebep olmuş olabilirim ya da e, sağlamış olabilirim. Evet efendim. Şimdilik benden bu kadar. San Francisco'yu gezmeye devam ediyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Ee, Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Barışla kalın. Ee, bizi e, takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Ee, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.